Çok önemli. Şimdi çok değerli bir konuğumuz var. Ee, hem ihracatı soracağız, ticareti soracağız. Orta vadeli planda neler buldu ihracatçı büyüme anlamında bunu soracağız. Çok değerli bir konuğumuz var şu an yanımda. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekib Avdagiç, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Bahar Hanım, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olunuz. Öncelikle siz nasıl değerlendirdiniz? Çünkü büyüme, üretim, istihdam vurgusu çok önemliydi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Ancak bir taraftan enflasyon da çok önemli. Enflasyonla mücadele de çok önemli. Bu anlamda dengede bir yol haritası önemliydi orta vadeli planda. Ee, siz bunu nasıl değerlendirdiniz?
Tabii söylenen ana başlıkların yanında e, rakamların da ve ortaya konan hedeflerin de kendi içinde tutarlı ilk aşamada e, göze çarpıyor. Dolayısıyla e, bütün konan hedeflerin, rakamların birbiriyle konuşuyor olması ve tutarlı olması e, bu konudaki e, planın e, başarıya geç, e, başarı olabileceğiyle ilgili bizim de umutlarımızı artırıyor. Ee, özellikle bu plan hazırlanmadan evvel Cevdet Yılmaz Bey'in de gündeme getirdiği gibi e, özel sektörün birçok e, kurumuyla, S T K'sı ile, e, o da, o da ile birliklerle görüşülmüş olması ve onların görüşlerinin alınmış olması e, en azından iş dünyasının bu konudaki beklentilerinin de plana etkin bir şekilde yansımasını sağladı. E, Cumhurbaşkanımızın gündeme geldiği ve bizim de hep e, çok önemsediğimiz bir konu yatırım, istihdam, e, üretim ve ihracat. Türkiye'nin e, bu makus dış açık dengesini e, çözmek için, bunu masadan kaldırmak için birkaç adım atmamız lazım. Nasıl Cumhurbaşkanımız enflasyonu üç sene içinde masadan kaldıracağız diyorsa, bizim hedefimiz iş dünyası olarak birkaç sene içinde Türkiye'nin e, mal ihracatı ile, hizmet ihracatı ile cari açığını e, artıya e, geçirebileceği bir süreci hayata geçirmek. E, bu anlamda biz özellikle e, ihracatçının, e, üretici ve ihracatçının önünü açan e, etkin süreçlerin inşallah detaylarda e, bunu görüyor olabileceğimizi düşünüyorum. Özellikle e, Exim Bank kredilerinin daha etkin ve kapsamlı kullanılması, e, ihracatçı firmalara e, daha e, finansmana ulaşma anlamında e, gerekli miktarda ve e, makul maliyette finansman sağlanması, buradaki hedeflerin gerçekleşmesi, özellikle ihracat hedeflerinin ve buna bağlı olarak e, onların yapacağı yatırımların ve üretimlerin gerçekleşmesinin önünü açacaktır. E, tabii Türkiye e, Şubat ayında çok büyük bir trajedi yaşadı ve çok büyük bir e, deprem yaşadık. Onun getirdiği büyük bir mali yük var. Dolayısıyla bu orta vadeli planda bunun etkilerini çok net bir şekilde görüyoruz. E, bütçe açığının gayri safi milli hasılaya e, oranının e, Türkiye birçok Avrupa ülkesinin beceremediği bir dönemde çok uzun bir süre bunu hep yüzde üçün altında tuttu. Şu anda bu sene ve önümüzdeki sene e, altılar civarında olacağını, iki bin yirmi beşte dört küsurlara ve iki bin yirmi altıda e, yine Maastricht kriterlerine uygun bir noktaya geleceğini düşünüyoruz. Ama bunun sağlanması için üretimin, yatırımın ve istihdamın etkin bir şekilde devam etmesi gerekiyor. E, bütün buradaki e, süreçlerin gündeme gelen rakamların zaman içinde e, gerçekleşmesi için e, yakın takip gerekiyor. İş dünyasının bu konuda iş dünyasından çok e, seri feedbackler alınması ve bununla ilgili gerekli tamamlayıcı önlemlerin alınacağına eminiz. E, Sayın Cevdet Yılmaz'la e, dört farklı platformda toplantı yaptığımızda bu kendisinden bu feedback'i aldık. Bu da bizi heyecanlandırıyor. Ama dediğim gibi e, büyüme rakamları biraz daha dengeli olarak gündeme gelmiş. Yani yüzde dört, dört buçuk mertebesinde. Enflasyon daha gerçekçi belirlenmiş. Bu sene yüzde altmış beş, belki bir iki puan, birkaç puan üstünde olur. Sene otuz üç olarak belirlenmiş. Dolayısıyla bunlar da e, ortaya konan para politikaları ile ve maliye politikaları ile uyumlu bir şekilde hayata geçirilebilecek bir politikalar. E, burada özellikle ihracatçının sıkışmaması için burada belki bizim bir tek bir beklentimiz döviz fiyatının e, kur, kurun e, enflasyonla paralel bir seyir izlemesi. E, çünkü bu arada kur baskılanırsa bu maalesef ihracatçıyı e, sıkı, sıkıştıran, e, ithalatçıyı sevindiren bir süreç olacaktır. Dolayısıyla bu konuda da e, önümüzdeki dönemde bir e, ihracatçının lehine bir e, sürecin hayata geçeceğine eminiz. Bunun beklentisi içindeyiz ki burada gündeme gelen özellikle e, ihracatla ilgili, dış ticaret dengesiyle ilgili e, hedefler e, başarılabilsin.
Şimdi enflasyonla mücadele çok önemli diyoruz. Tek hanelere inmesi e, elbette tek hedef, ancak e, bu anlamda sıkı para politikaları da şu an e, bu yolda uygulanabilecek olmazsa olmaz bir adım. Şimdi bununla beraber e, bir taraftan da üretimin devam etmesi gerek. E, üreticinin belki de krediye ulaşımı bu anlamda çok önemli. E, seçici krediler burada öne çıkıyor. Bunu söyleyebiliriz. Aslında iç talebin biraz daraltılarak ancak üretimin e, kesintisiz kaldığı yerden de devam etmesi gerek. O büyümenin, istihdamın devam edebilmesi için. Orta vadeli planda bununla ilgili e, ne diyeceksiniz? Çünkü çok önemli vurgular da vardı. Siz de belirttiniz. O krediye ulaşım, finansmana erişim üretim anlamında çok önemli.
Sizin de dediğiniz gibi önümüzdeki dönemde biraz daha e, tüketime yönelik süreçlerin biraz daha kontrol altına alınacağı, e, terk edilebilir, geciktirilebilir veya ötelenebilir tüketimlerin e, devre dışı kalması gerek, e, gereken bir döneme girdiğimizi görüyoruz. Tabii burada bu planın başarılmasında sadece ve sadece iş dünyasının, sadece ve sadece e, bu işin uygulayıcılarının başarılı çalışmasıyla neticeye getirmek mümkün değil. Burada seksen beş milyon, daha doğrusu belki e, kaynak kullanan altmış beş milyon, yetmiş milyon kişinin de bu plana inanması ve destek vermesi gerekiyor. Tüketici olarak destek ver-, vermesi gerekiyor. Ev hanımı olarak destek vermesi gerekiyor. E, memur, işçi, ücretli olarak destek vermesi gerekiyor. Dolayısıyla toplumun bütün kesimleriyle bu önümüzdeki birkaç yıl bizim bu yaşadığımız büyük bir deprem felaketi ve onun getirdiği sonuçları da dikkate alarak e, özverili bir dönemin içine girdiğimizi e, biliyor olmamız ve buna göre hareket ediyor olmamız çok önemli. E, bu anlamda e, Ümit ediyorum ki inşallah buradaki beklentiler e, hayata geçecektir. Ama e, özellikle sizin dediğiniz gibi e, üreticiyi ve ihracatçıyı kollayan süreçlerin etkin bir şekilde devam etmesi gerekiyor. E, sadece bir rakam vereyim. İşte bundan iki sene evvel toplam ihracatımızın yüzde on dört on beşi Exim Bank kredileriyle desteklenirken bu rakam şu anda yüzde sekizlerin altına düştü.
Hı hı.
Bizim beklentimiz bunun e, bir örnek olsun diye söylüyorum. Tekrar Exim Bank kredilerinin en az eksi seviye, hatta bunun üzerine çıkması. Dolayısıyla bu anlamda işte seçici kredi diyoruz ya, Exim Bank kredisi tam da bir seçici kredi, tam da ihracatçıyı destekleyen bir kredi. Dolayısıyla bu tip kalemlerin öncelikleyen bir yaklaşım olacağına eminim. Detaylar çıktıkça bunları daha net görebiliyor olacağız.
Evet, hedef üç yüz milyar dolarlık aslında ihracat hedefi. Bu anlamda bu planda çok önemliydi.
Ama ona şunu ekleyeyim, aynı zamanda İhracatçılar Birliği Başkanı olduğum için orada mutlaka hizmet ihracatçısından gelecek yüz küsur milyarlık bir rakamı da eklememiz lazım.
Hı hı hı.
Dolayısıyla aslında Türkiye üç yüz milyar liralık, üç yüz milyar dolarlık mal ihracatı en az yüz, bu altı, üç sene boyun sonunda yüz elli yüz altmış milyar dolarlık hizmet ihracatı ile beraber zaten dış ticaret dengesini inşallah sağlıyor olacaktır.
Kesinlikle çok teşekkür ediyoruz Şekib Avdagiç, sağ olunuz değerli katkılarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.
Evet, biz de sözü Beştepe'den Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden tekrar Gülçin'e bırakalım.
Evet, Cumhurbaşkanı